Evet, selamünaleyküm. Bugün vallahi biz de bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Şurayı komple böyle garaj olacak. İlk halini şöyle göstereyim dedim. Burası tavukların kümesi. Burasını yarıdan böleceğiz. Şu tarafa tavuklar kalacak. Şu taraftan sonra komple oraya kadar garaj olacak bu boyda. Şu aletleri hep oraya koyulacak. Aletler dışarıda kalmasın diye bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Bakalım videonun devamında da beraberiz. Şöyle göstereyim. Bayağı biz kazdık falan. Buraları düzelttik. Şimdi direkleri atacağız. Bu kümesi ayırıp ortadan. Şöyle. Bunları komple çıkaracak şimdi. Tamamdır.
Kaç lan? Kafana vuracağım. Kalk tekrar. Bak çökmüş ortası. Benim buradan tutacak yerim durdu. Gel. Yerde çiviler var, dikkat et. Bırakalım böyle.
Ne yapayım şimdi? Soktum. Şeyini oraya. Kaynatacağım mı orayı? Tamam.
Dur en son kaynatırım. Buraya şunları. Gel bak. İlk başta o başı kaynatırım. İlk baş buraya kaynat. Ben şu an buraya kaynat.
Evet. Bugün direkleri atmıştık. Betonları kurudu. Bir sonraki gün geldik. Şu üst demiri kaynattık. Şimdi onu kaynatacağız ve artık çatıya başlayacağız. Çatı yapımına şuradan yine böyle beş onları ata ata başa kadar gidilecek. Üstüne saç gelecek. Bakalım. Videonun ilerleyen zamanlarında da görürsünüz. Şimdi arkadaşım kaynatıyor. Böyle. Bakalım. Şu direkt boşa çıktı. Onu çıkartacağız biraz sonra. Bitmiş halinde göstereceğim. Birazdan görüşmek üzere. Evet. Yine devam edelim. Bu biz bunu bitireli bir hafta falan oldu. Kaç hafta oldu Mustafa bitireli? Bir hafta mı? Bir hafta oldu. Vallahi güzel oldu. Şimdi aletleri koyduk bile yani. Şöyle göstereyim yakından da. Önceki videolardan da görmüşsünüz. Dur bir böyle içeyim şuraya. Arkadaşlar böyle dediğimiz gibi yaptık. Aletleri yaptık. Görüyorsunuz. Traktörle buraya kadar pay geliyor. Şuraya kadar pay geliyor. Buraya koyuluyor alet. Görüyorsunuz tam da sınır oldu yani. Şu ucu da hepsi hesapladığımız gibi güzel oldu. Aletler tam direkt direği buraya yapmıştık. Buraya dokuzluyu koyacaktık dediğimiz gibi. Dokuzu buraya tam oldu. Buraya da bu oldu. Yanına da şunu diktik. Yani bur burası da şöyle fazla gördüğünüz gibi. Şöyle arkadaşlar. Bakın şöyle saçları atarken aralara tahta attık. Beş onlarla buradan destekledik arkadaşlar. Hep de arkadaşlar diyorum.
Sonra böyle yani. Siz de kendinize yapabilirsiniz. Biz yani ustalığımız yok, hiçbir şeyimiz yok. Bu kadar oluyor. Yapabildiğimiz kadar. Daha iyi bilenler vardır tabi. Şöyle. Bakın burası tavuk kümesi. Göstereyim yani, aletlere çok güzel oldu. Şöyle. Fotoğraf da çekiyorum, şey yaparız. Şöyle fotoğrafını da alayım. Sonra arkadaşlar zaten bu o aletlere yaptık. Bu aletlerin yeri burası. Şöyle yani burası da böyle kapalı zaten, bu aletler burada kalıyor. Sadece dokuzuyla öteki yanındakine alete yapmıştık. Şöyle kapalı. Şurada şöyle. Her şey kurulukta yani, aletleri dışarıda bırakmıyoruz. Evet. Bizden bu kadar arkadaşlar. Böyle gördüğünüz gibi güzel bir şey yapmaya çalıştık. Hepiniz kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Daha yeni videolarda.